Hoş geldiniz. Teşekkürler. Sağ olun. Çok mersi. Sağ olun.
Merhabalar. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ama öyle diyorsanız yemiyorum.
O zaman
Bak yemiyorsunuz.
Şeyler dün bıraktılar oraya. Orayı temizleyecekler herhalde. Çocuklar takılıyor.
Tekrar yerine koyacaklar yani.
Bence zannetmiyorum, koymayacaklar. Mutfaktaki arkadaşlar sağ olsunlar. Büyük bir titizlikle.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Kızlar
Yani talep oldukça, satıldıkça yerine koyuyoruz. Ama bunu biz bir günde
Örnek yapalım hızlı.
satılık alınan
yani evet.
Şu anda Türkiye bizim 60 ürünün olduğu atölyede
Ama hani görsel almak isterseniz
500 adet bunlar nikah
Bu nedir?
İki hafta dağıttık. Lavanta kesesi.
dağıtılmak üzere gençlerin isim ve soy isim lavanta keseleriydi. Böyle bir talep geldi.
Çok işinizi büyütürsünüz.
yani bizim işimizi büyütmemiz satışımızla ilgili başkanım. Yani şimdi bakın biz bunu genç bir girişimci yoga hocası için üretiyoruz. Bu cuma teslimatımız var.
Böyle bir şeyi birkaç yere koysan satışınız hızlanmaz mı?
Hızlanır. Bizim satış nokta, yani kendimiz sattığımızda biz güçleneceğiz.
Bunlar yıkanabiliyor aynı zamanda.
Evet.
Buradayız.
Evet. Ben tebrik ederim sizi.
Kadın kooperatifimiz 7 yıldır emin adımlarla ilerlemekte. Şu an yapılan ürünlerin tümü çok değerli markaların vitrinlerinde yer almaktadır ve satılmaktadır. Kadınlarımız örgü, nakış, dikiş şeklinde tüm ürünlerimizi satışa hazır bulundurmakta. Bu konuda da bizim gerek makine gerek ekipman desteğiyle ilgili tüm sıkıntılarımızı başkanımız çözmektedir. Biz başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Tüm arkadaşlar adına, Bornova Kadın Kooperatifi adına.
Kadın emeğine, kadın üretimine desteğiniz hiç azalmıyor başkanım.
Pozitif ayrımcılık yapmak gerekiyor. Birlikte işbirliği içerisindeyiz. Kadın kooperatiflerinin gerek yatırım anlamında gerekse satış, pazarlama, marketing anlamında ileriye taşımak lazım. Bunun için satış noktaları, e-ticaret ve üretim kapasitesini arttıracak çalışmaları beraber yapmak istiyoruz. Biz yatırım konusunda, marketing yani pazarlama konusunda yapacağımız çalışmaların sonrasında daha çok kadının üretime, üretim noktalarında olmasına katkı koymak istiyoruz. Bu konuda hacim olarak da büyüteceğiz, üretim olarak da büyüteceğiz. Daha fazla kadına destek vermek için çaba sarf edeceğiz. Zaten kadın kooperatiflerinin kuruluş amacı da bu.